Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Ben bayağı iyiyim bugün. Çünkü akşam arkadaşlarım gelecek ve harika bir film izleme gecesi yapacağız. Çok güzel bir film izleyeceğiz. Ben filmi daha önceden izledim. Festivalde izledim. Videonun ilerleyen kısımlarında hangi film olduğundan bahsedeceğim zaten. Bugünümü de o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Ee, inanır mısınız? Normalde her vlogda salon dağınık oluyor ya. Bugün toplu. Sadece ee, geçen de Tonks halıya kustuğu için halı yok. Ama geldi. Ee, yıkamaya göndermiştim. Geldi. Bir burayı süpüreceğim. Halıyı sereceğim. Halısız şey çok rahatsız ediyor beni salon. Ee, onu hemen halledeceğim. Geçen Tonks'u e, işte yürüyüşe çıkartmıştım. Yürüdü, etti, koştu, bir saat yürüdü falan. Gelir gelmez de böyle kana kana su içti. Aşırı susamış. Peşine de gitti yemek yedi. Yer yemez bleh diye kustu. Köpek bakmanın böyle zorlukları oluyor bazen ama bunlar tatlı zorluklar. Bir de korkuyor kusunca var ya, böyle kuyruğunu kıstırıyor, pıt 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 yapıyor böyle, hemen böyle yatıyor geliyor yanına falan. Şimdi arkadaşlarım akşam gelecek. Ee, Kıvançlar falan gündüz gelecek, erkenden gelecekler. Onlar gelmeden benim bir markete çıkmam, akşam için bir şeyler almam gerekiyor. İşte cips, şu bu, mısır, e, bilmem ne bilmem ne böyle kanepeler falan hazırlarım. Bir markete gideceğim. Markete gittikten sonra e, Kıvançlar gelir. Ben bir hemen onlar varken evi top, süpürürüm, toparlarım falan. Sonra bir şeyler hazırlamaya da bana yardım ederler. Ben de bugünü sizinle paylaşacağım. Vlog çekmeyi bayağı seviyorum ya. Çünkü bundan beş yıl sonra bugün ölümsüz olmuş oluyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Umarım siz de izlemeyi seviyorsunuzdur. Merak ettiğiniz birkaç soruya da cevap verip öyle gideceğim. Konu çok konuşasım geldi. İngiltere videoları yavaş yavaş gelecek. Söz gelecek. Bakın söz. Yemin ederim gelecek. Haftaya falan başlayacak. Ve hatta önce e, stüdyo videosunu paylaşacağım. Normalde ilerleyen videolardan biri olacaktı. Ama daha fazla bekletmeyeceğim sizi. O yüzden İngiltere'den ilk stüdyo videosu gelecek. Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Markete gideceğim şimdi. Bakın size ne göstereceğim. Ee, Kadıköy'de tramvay yolunun yanında bir tane mural çalışması yapmış Mubi. Ee, Metin Erksan'ın Sevmek Zamanı filmi için. Çok güzel olmuş. Ben resmine aşığım. Ölünceye kadar da onu seveceğim yazıyor altında. Sevmek Zamanı bayağı sevdiğim bir film ya. Çok güzel olmuş. Bu akşam da izleyeceğimiz film Mubi'den bu arada. Arkadan da martı uçuyor. Çok güzel. Salonu toparladım, halıyı serdim, süpürdüm. Çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Kendime şimdi çorba yapmıştım. Ayran aşı çorbası. Soğuk soğuk çok severim. En sevdiğim çorbalardan bir tanesi. Onu yiyeceğim. Onu yerken de size e, Mubi'nin bu ayki seçkisinden bahsedeyim. Demin yolda söylemiştim. E, Mubi bir dijital film izleme platformu. Kütüphanesinde yer alan her film Özenle tek tek seçiliyor ve her gün yeni bir film dahil oluyor kütüphanesine. Gerçekten dünya sinemasından Türkiye sinemasına, sinemanın çeşitli dönemlerinden türlerine çok güzel filmler izleyebiliyorsunuz. Eğer gerçekten iyi film izlemeyi istiyorsanız, vaktinizi iyi filmle değerlendirmek istiyorsanız Mubi'ye mutlaka bakın. Ben hatta daha önce Mubi'de yer alan on beş film önerdiğim bir videoda hazırlamıştım. Onun da linkini açıklamalara bırakırım. Mubi'nin linkini de açıklamalara bırakacağım. Mutlaka göz atın. Mesela Mubi'nin şu anki Şubat seçkisi geçtiğimiz yıl Cannes'da yarışmış ve gerçekten ses getirmiş filmler. Ee, bu akşam onlardan bir tanesini izleyeceğiz hatta. Benedetta'yı izleyeceğiz. Ben Benedetta'yı geçen film ekiminde izlemiştim. Bayıldım filmi. O kadar güzel ki. O yüzden de Mubi'de yayınlanınca dedim ki arkadaşlarımla bir film izleme gecesi yapalım ve birlikte Benedetta'yı izleyelim. Bir şeyler yiyelim, içelim, e, birlikte vakit geçirelim. Bunun dışında bu ayki seçkide İnek var, Kuzu var. Bunları henüz izlemedim. Çok merak ettiğim iki film. Ee, Küçük Anne var. Bunu da festivalde izlemiştim ve gerçekten benim geçen yıl en sevdiğim filmlerden bir tanesi oldu. Bayıldım filme. Çok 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 sevdim. Yine Cannes'da Altın Palmiye almış Titan Mubi'nin seçkisinde yer alıyor. Onu da ben festivalde izlemiştim. Sevebilirsiniz. Ben, ben çok yıldızım barışmadı filmle. Ben çok sevmedim ama arkadaşlarımdan çok sevenler oldu. Sardunya Mubi'nin Şubat seçkisinde yer alıyor. İstanbul Film Festivali'nde en iyi ilk film ödülünü almıştı. Ayrıca Mubi zaman zaman online etkinlikler de düzenliyor. Filmlere galalar düzenliyor, söyleşiler düzenliyor. Sardunya'nın online galası olacak on iki Şubat'ta yanılmıyorsam. Detaylarını Mubi'nin hesaplarından bakabilirsiniz. Takip edin zaten. Instagram sayfaları falan inanılmaz güzel. Yani bir şey daha diyeceğim. Ha, bu akşam izleyeceğimiz Benedetta için mesela Sevin Okyay ve Kutlukhan Kutlu bir söyleşi gerçekleştirecekler YouTube'da. Yayınlandıktan sonra ben linkini de açıklamaları bırakırım. Sevin Okyay ve Kutlukhan Kutlu Harry Potter'ın çevirmenleri. Bu akşamki izleyeceğimiz film hakkında sohbet edecekler. Sinema yazarı ikisi de. Böyle genel olarak Mubi gerçekten sinemayı seviyorsanız mutlaka takip etmeniz gereken bir platform. O yüzden ben hem sosyal medya hesaplarını hem linklerini açıklamaları bırakacağım. Ben severek takip ediyorum. Umarım siz de seversiniz. Ben şimdi e, ayran aşı çorbamı içmeye devam edeceğim. Kıvanç aradı, geliyormuş, yoldaymış. Çok güzel bir çorba ve çok kolay. Haşlanmış mısır, haşlanmış nohut, haşlanmış arpa, yoğurt, su, dereotu. Bon appetit. Kıvanç geldi ama gidiyoruz şimdi. Ee, biraz karnımız acıktı. Eve söylemek yerine e, yakında güzel bir yer var, oraya gidelim dedik ve orada yiyelim dedik. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Hoş geldin Kıvanç.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi benden.
Film için heyecanlı mısın?
Çok heyecanlı. Ben izledim ki filmi.
Hadi.
Evet ve çok güzel. Sen asıl sen heyecanlan çünkü çok güzel.
Biraz biraz şey evet.
Kıvanç şinitzel yiyor. Ben de bir tane vegan dürüm yiyorum. Yer değil.
Berkan Damlacı.
Merhabalar.
Merhabalar. Ne oldu, kamera var diye küfredemedin mi?
Ay bir şey oldu. Çekindim.
Gelin gelin içeride çıkartın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Berkan sandım seni.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu ne güzellik.
Ay. Teşekkür ederim.
Bu ne güzellik.
Ee, Sena'nın çok güzel olması hakkında Rıfat'ın yorumunu merak ediyorum. <laughs>
Ben gelene kadar ona yorumumu yap.
Tada! Çantalar kalite kontrol.
Ee, peki kazanmak için ne
Kalite kontrol.
Ben bu çanta uzmanıyımdır.
yapıyoruz bunu?
Hmm, güzel.
Ben size e, izleyeceğimiz film Benedetta ile ilgili sorular soracağım filmi izledikten sonra. Ne oldu, hayırdır?
Ha sonra mı? Ha sonra mı? Tamam.
Filmden sonra.
Ha, ay ben trolleyemeyeceğim o zaman.
O yüzden iyi izleyin. Bakın iyi izleyin. E, karakterlerin isimlerini iyi hatırlayın. Hikayeyi iyi hatırlayın. Ve MUBI çantası kazanın.
Çantalara sahip olalım.
Çok güzeller. Rengi o kadar güzel görünüyor ki şu anda. Her şey çok renkli görünüyor. Çorapların, koltuk ve çanta. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Bir oldum İrelia ile.
Utanmadan bir de öpüyorlar kızı.
Lukan.
Yalnız daha videoyu çekiyor da yüzde doksanını yayınlayamayacak. <laughs> üç saatlik videodan beş dakika çıkacak. Ay benim yüzümden boşu hafıza tüketiyorsun.
Hello. Selam.
Kısır getirdim.
İnsanların insanların suratına kamera doğrultmak o kadar ger gergin.
Evet.
Karşıdaki çok geriliyor.
Her şey oldu. Kısır getirdim bu arada.
Kısır mı getirdin?
Evet, annem yapmıştı.
Aa, teşekkür ederiz.
Ve evet, rica ederiz.
Birazdan yeriz.
Ben de şey yapalım.
Neden gönderiyorsun? Ey.
Gerçekten ben bugün video çekemeyeceğim sanırım.
Kim istiyor, ne istiyor?
Ben alırım. Böyle bir şey yapmam gerekiyordu galiba.
Evet.
Bunlar neli ki? Ne, niye onlar farklı?
Bunlar özel böyle.
Oğuz?
Çok özel.
Bunlar Frederick'in.
Evet.
Aromalı falan mı?
Evet.
Evet.
Ne aromalı o?
Doğru şey aşçı değil mi? Hala devam ediyor mu?
Devam ediyor. Onlar veriyor. O da sürekli işte böyle markası bilmediği için ya veriyor birine ya da kullanıyor.
Bir tane tişört getirmiş hatta Arda dedi ki çok beğendim dedi.
İşte
Enver
Hatta Arda
Arda'ya verecektim.
var ya bir gün laf yaptı ona hediye edin.
Şimdi filme başlarken şey yaparız. Bunu kaldırırız kenara.
Neyi?
İki sıra gibi otururuz ki sinema salonu gibi olur. Küçük bir sinema salonu gibi olur, anladınız mı?
Kadıköy sinemasının küçük salonlarından daha büyük olabilir. Evet.
Öyle yapacağım.
Yok yok, buradan çekmeyeceğim. Telefonla çek.
Beni tanımadı Görkem.
Samet'in annesi kısır yapmış bize.
Doğru yaptım.
Bize değil ama işte artanı getirmiş.
Dedi ki çok yapalım götürürsünüz dedim.
Düşünceli bir kadın.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Afiyet bal şeker olsun hep.
Lütfen lütfen kaldır kaldır kaldır.
Oğlum çok iyi. Kutay'ın yarısını sen kaldırıyorsun ama
Ne güzel kaldırdınız.
İnşallah
Neyi ne güzel kaldırdılar? Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi Benedetta'yı izleyeceğiz. Ee, filmi izledikten sonra bir şey söyleyeceğim. Burada çok fazla cips var.
Ne olur çok komik olur öyle ya.
Bir saniye geri verin cipsleri. Cipsleri geri verin. Cipsleri geri verin.
Ben kırık
Mehmet Ali
Durun.
Gibi al.
Burnuma sakın gelmesin. Bu tarafa at, burnuma gelmesin.
O bana, o bana.
Lays, Lays. Bak emin misiniz?
Evet.
Patlamış mısır. Lays baharatlı.
O da bana.
Ruffles sade. Patos.
Bana ver. Patos el kalksın.
Doritos.
Ayak kokusu.
Ruffles ketçaplı.
Hayır hayır hayır. hayır.
Ben, ben çok severim, ben yerim. Fırından.
Ben ben ben. Ben.
Patos acı.
Yolda bizi olalım.
Yeşil Doritos. Ne?
Evet,
Peynirli.
Martı besliyor ama şu an.
Herkes aldı mı? Ben bunu istiyorum.
O ne o değil diğeri. O ne?
Ben bunu. Benimki patos acılı. Mısır.
Hayır hayır bir de ışık.
Bir şey diyeceğim. Film izlerken kimse hiçbir şey yemeyecek değil mi?
Hayır canım.
Sanki operada.
Arkadaşlar ofansif şaka yapmadan. Lütfen.
Ben ofansif sayılmaz operada dedim.
Neyse.
Samet C H P.
Herkes cipsini aldığına göre bu akşam birlikte Benedetta'yı izleyeceğiz. Ben izledim filmi, çok güzel. Hemen kısaca konusundan da bahsediyorum. on yedinci yüzyılda yaşanmış olaylara dayanan öyküde genç bir kadın Toskana yakınlarındaki bir manastıra sığınıyor. Ve manastırda birden manastırın gözdesi haline geliyor. Ama nasıl? Çok iyi film. Bakın. Gerçekten çok iyi film. Ben e, normalde dönen filmi izlemeyi çok sevmiyorum ama e, festivalde izlemiştim bunu. Bayıldım. Çok seveceksiniz. Ee, siz de izleyin. Filmden sonra da quizim olacak. üç soru soracağım. Ve bilenlere de Mubi'nin bu güzel çantalarından hediye edeceğim.
Benim olmam.
Hazırsanız Film başlıyor.
başlıyoruz.
Üçüncü salonumuzdaki film başlamak üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Durun, ışığı da kapatalım.
Benedetta! Viens à moi!
J'arrive, Seigneur, j'arrive.
Il nous est arrivé une chose merveilleuse. Jésus-Christ a choisi notre bienheureuse sœur, Benedetta.
C'est Jésus qui m'a fait ça. Santa Benedetta.
Vous avez un doute?
La fille était au lit. Aucun miracle ne se produit dans un lit.
Prenez-moi!
Un couvent n'est pas un lieu de charité, cher enfant.
Pourquoi es-tu là? Dieu te parlera dans beaucoup de langues.
Vous essayez de me séduire, hein?
Dieu te guidera.
Mais les gens doivent savoir. Ce qui se passe ici est un blasphème.
Vous avez menti!
La fin est proche!
Film şimdi bitti. Hemen yorumlarınızı alacağım şimdi. Spoiler, spoiler vermeden film hakkında yorum yapmak isteyen var mı?
Nefes kesici.
Beğendiniz mi filmi?
Ee, filmin başlangıcı tempo olarak iyiydi. Gerginlik seviyesini sürekli yukarıda tutarak aslında bizi e, sürekli olarak heyecanımızı en üst seviyede tutmayı başardı.
Üzerinden altı bu arada da yani.
Fazla, fazla gergin.
sekiz biraz.
Ben ben dokuz verirdim bu arada.
Ben de bu arada yani ben, ben de sekiz buçuk dokuz verirdim. Aşırı böyle gerginliği çok güzel hissettim ama böyle, ne böyle aşırı ger- böyle rahatsız edici seviyedeydi ne de böyle azdı, çok idealdi böyle.
Ekrandan gözümü gerçekten ayıramadım.
Neden acaba?
Şaka bir yana çok iyi dini, din açısından çok ağır eleştiriler var.
Din açısından çok- Evet,
Mesela o Mer Meryem Ana'yı e, şeye dildoya dönüştürmeleri ağır bir aslında bir eleştiri, baktığında ve o dini şeyler de aslında hep şey açısından gösteriyorlar.
Eleştiri.
Arkadaşlar zaten herkes eleştiriyor.
Eee gelelim. Gelelim şeye, yarışmamıza. Aranızdan üç kişi, kaç kişiyiz? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir kişiyiz. üç kişi MUBI çantası kazanacak. Bu arada bunu siz de kazanabilirsiniz. Eğer MUBI'ye üyeyseniz ve beş arkadaşınız sizin sayenizde MUBI'ye gelirse bu çantadan hediye kazanabiliyorsunuz. Ben şimdi filmle ilgili sorular soracağım size. Zor değil ve spoiler olmasın diye kolay sorular soracağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kim cevap verecek?
Ben cevap vermeyeyim.
İlk cevap veren kazanıyor ilk çantayı. Benedetta'da ne salgını vardı?
Veba! Veba!
Oğuzcan galiba.
Bir şey söyleyeceğim de bağırmamız mı gerekiyor yani?
Wow. Wow. Beklemiyordum kendimden.
<laughs> Tebrik ederim.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Lütfen biraz daha hızlı kardeşim.
İkinci sorum geliyor.
Cevap verme hakkı yok.
Evet, sen artık gitsin. Benedetta'da kuyruklu yıldız ne renkte?
Kırmızı. Kırmızı. Ben de.
Ay inanmıyorum.
Turuncu da vardı.
Tebrik ederim.
Turuncu da vardı.
Ben renk görüyorum ama.
Vardı.
Ve son soru, biraz daha zor bir soru. Son çanta o yüzden. Ya son çanta, son çanta olduğu için zor bir soru. Benedetta'da babası manastıra çeyiz olarak
yüz altı
yetmiş beş teklif etti.
otuzla başladı.
Kadın dedi.
Hey hey.
Pardon. Kadın dedi.
Tebrik ederim arkadaşlar. Güle güzel günlerde kullanın çantalarınızı.
MUBI'yi gösterin, MUBI'yi gösterin parmakla.
İnanılmaz görünüyorsunuz gerçekten. Tebrik ederiz arkadaşlar. Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz.
Ev arkadaşı kazandığı için mutluyum.
Gerekli bir rekabet.
Haksız haksız rekabet. Ne kadar iyi bir ev arkadaşıydı.
Güzel bir geceydi.
Hadi görüşürüz.
O zaman şurayı
Ay hadi bu bir çantamızı da alalım ve gidelim.
Hayır, hayır, hayır.
Bu çocuk
Hasret ben kardelen.
Evet. Gördüm. Kapı açık kapısı açık.
Güzeldi. Event de çok güzeldi.
Teşekkürler MUBI.
Ee, evet birbirimizi yemeyelim üç çanta için.
Mesela çantasız veda ediyoruz.
Abi çok iyi. Manyak Arda bana cevap vermiyor.
Ay çok
Var bu arada o yüzden.
Lütfen.
Umarım
Beni- Beni bırakıp eğlenmeye gitmeyeceksiniz değil mi?
Kesinlikle gideceğiz.
Kesinlikle.
Bye
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.
Bir şey söyleyeyim, bir ara para çekmem lazım.
Ay dur. Şöyle takayım da.
<laughs> Aptal. Arkadaşlarım gitti şimdi. Saat üç buçuk ve çok uykum var. Öyle bir uyuyakalırım ki burada var ya.